Şöyle gözüküyorsa bez koyduk. Yağ sıçramasın diye. Diske de, egzoza da, shifter'ın oraya da. Biraz gaz yağımız var. Aslında mazot daha iyiydi. Şimdi mazot çekebileceğim bir yer yok ya. Hı. Hatta şöyle bir şey yapalım. Heh, şu dursun. Oraya ihtiyaç yok şimdi. Şu bağlantı noktasından evet, bir tur sıktık. Şu fırçayı da yedirelim. Şimdi zaten nasıl aktığını görüyoruz. Önce şöyle yapalım. İkinci kez bağlantı noktasına geldi zaten. Şimdi şuradan e, kendime doğru çekip yukarı iktireceğim. Hem arka tarafı temizlensin hem aşağısı. Bağlantı noktasına geldi ikinci kez. Tamam. Şimdi bir kez daha yapalım. Elimizdeymişken zarar gelmez. Şu bağlantı noktası neredeydi? Heh. Zaten zincir parladı. Lastiğe gelmemesine özen gösteriyorum. Eh, acele etmiyorum zaten. Eh, her baklayı görüyorum yani temizlendiğini. Tamam.
Egzoza da gelmesin diye şuraya bez koyduk. Bir tur daha fırçayla dönelim. Şu fırça açılmasın diye. Heh. Şimdi ileri aşağı. Tamam. Şimdi aşağıdan kendime çekip yukarı doğru. Ki zincirin her yeri eşit bir şekilde. Tamam oldu zaten. Bir tur daha yapayım. Evet. Tamam. Şöyle dursun. Şimdi şuraya bir tur daha sıkalım. Sonra dişlinin olduğu bölümü temizleyelim. Bak yağlar nasıl akıyor. Pislikler. Tamam. Şimdi buralar hep yağ oldu. İşte orada da balata spreyi az kaldı. Zaten bakarsan. Evet. Hı. Şimdi şöyle oturayım. Şöyle dursun bakayım. Aa, bak şurada kalmış. Şu eski yağlar.
Tamam. En son basınçlı havayla bir güzel temizleyeceğim. Fakat şimdi şöyle bir şey yapalım. Balata spreyi. Değil mi? Buraya gelmişti. Evet. Hı. Abi, balata spreyini harcamayacağız. Hı. Şöyle yumuşak yere sileyim de çizmesin. Boya da zarar vermesin. Hı. Zaten bir ara bir şey istiyor. Evet. Şimdi gerçi şöyle altlı üstü sıkıştırayım ileri doğru. Bir tur daha sileyim de. Tamam.
Zincirin arkası, dişlinin arkası pardon. Sonuçta oraya da yağ kir birikiyor. Üstündeki dişli neymiş? Suntar. Abi R K zincir gider. R K dişli seti. Ama tabii şimdi değil. Daha gerek yok. Daha gerdirilecek iki diş daha şeyi var. Sona kadar yani. beş bin daha temiz gider gibime geliyor. Çok iyi. Çok iyi. Bak şurada bir yer. Bir parça temizlenmemiş. beş dakika daha bekleyelim. Şimdicik trim sesi için mesela kasada, gerçi bende az da, evet, trim sesi duyarsanız kasada mesela bastınız gıcır gıcır bir silikon spreyle şuraya şöyle şu aralardan buralara silikon sprey Würth'ün bayağı iş görüyor. Araçta da aynı. Bunda da böyle trim sesleri için aralara kullanın. Tavsiye ederim. Bayağı iş görüyor. Ben kullandığım için plastik aksamla vesaire. Mesela plastik aksamlar çok solduysa Hemen şöyle bir ürün var. Hop. Plastik onarıcı diye. Formulax'ın. Şöyle damla damla damlatıp yaydırın. Ve otuz saniye bekleyin. Bezle silin. Bayağı canlılık veriyor. O şekilde de kalıyor. Bayağı iş gördü. Yani küçük bir yere denedim. Bayağı memnun kaldım. Tavsiye ederim. Aynı şekilde fede gelmesin. Önemli. Şu kirli tarafını koyayım. Şöyle. Blok kısmına gelsin istemiyorum. Sonra çok kir tutuyor. Zaten egzoza gelmesini asla istemem. O yüzden koydum. <laughs> Şimdi e, kuru yağlayıcı Wurth çok iyi. Evet. Şöyle yan bir şekilde
Abo, leş kokuyor be. Abo, geri kaçıyorum bari.
iki tur iki tur işten. Evet. Tamam. Fazla fazla yağ da iyi değildir zaten. İki tur işten yaptım. Bir tur arka tarafından, bir tur da dışından yaptım. Yeter. Evet. Şimdicik.
Yok, ben içeri kaçayım.
Kimyasal yani, rahatsız eder.
Çok kötü kokuyor.
Git git. Ben sevdiğim için. Bana normal geliyor. Şimdi en son artık işimiz bitti. Şimdi sıra geldi temizlik bölümüne. Lastiği kontrol ettim. Herhangi bir yağ kalıntısı yok. Diske biraz balata spreyi. Frenlemede sıkıntı olmasın diye. Her ihtimale karşı bir tur sileyim. Bebeğim Akrapovic. Şöyle bir tur silelim ki şunlar. Hı. Şöyle bir disk balatasını. Allah. Hmm. Güzel.
Koruma tokuzları da fena durmuyor. Umarım test etmeyiz. İyi mi kötü mü diye. Evet. Arka teker oldu jilet. Zincirimiz de temizlendi. Artık kapatabiliriz. Güneşli güzel havalarda, bol gazlamalı günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.